bir buçuk milyon KOBİ'yi Akıllı KOBİ'ye katılmaya davet ediyoruz. Akıllı KOBİ, KOBİ'lerin dijital olgunluk seviyelerini tespit edip buna uygun yönlendirmelerle dijitalleşme adımlarını atmalarını sağlıyor. Onları dijital dönüşüm için ihtiyaçları olan bulut teknolojileri, yapay zeka, sanayide dijital dönüşüm, robot yazılımlar ve sensörler, siber güvenlik çözümleri, akıllı tarım, internetten satış ve dijital hukuk gibi kategorilerde bine yakın teknoloji tedarikçisiyle bir araya getiriyor. Dijitalleşme rehberleri, ürünler ve hizmetlerle birlikte yedi başlık ve kırk yedi modülden oluşan ücretsiz İşimi Yönetebiliyorum eğitimleriyle kendilerini geliştirmelerine olanak tanıyor. KOBİ'ler, Akıllı KOBİ aracılığıyla işlerini verimli bir şekilde sürdürürken geleceğin dünyasını bugünden yakalıyor, dijitalleşme yolculuğuna akıllı kobi nokta org nokta tr'yi ziyaret ederek başlıyor. Gelecek, dijitalleşme yarışında doğru adım atabilen KOBİ'lerin, yani akıllı KOBİ'lerin olacak.
KOBİ'lere yönelik aslında biraz daha ete kemiğe bürünen bir dijitalleşme seferberliğinin son, son parçasını sizlere sunmak istiyoruz. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İşbirliği ile ortaya koyduğumuz akıllı KOBİ platformumuz aslında KOBİ'lere tüm ihtiyaçlarını A'dan Z'ye aynı çatı altında karşılama imkanını sunan bir platform. Dijitalleşme yolculuklarında onlara yol gösterecek, rehberlik edecek çok kapsamlı bir e, alan e, tasarladık ve bu e, kapsamına baktığımızda bir tarafta yine akıllı KOBİ'de e, bilgi ve donanımları, e, KOBİ'lerin bilgi ve donanım seviyelerini arttırmak için bir eğitim kaynağı yarattık. Diğer tarafta da aslında doğrudan aksiyon alabilmeleri için geniş bir ekosistemi KOBİ'lerle buluşturacak bir platform e, e, yarattık. E, KOBİ'ye şöyle bir avantaj sunuluyor. E, platforma girip öncelikle kendisini TÜBİTAK tarafından hazırlanan bir dijital dönüşüm olgunluk değerlendirmesine tabi tutabiliyor. Dolayısıyla kendi dijital sevi-, sev-, dijitalleşme seviyesini değerlendirebiliyor. Eksiklerini tamamlamak için de Bilgi Bankası bölümünden ya da e, KOBİ Akademisi bölümünden e, işimi yönetebiliyorum eğitimlerimize e, erişebiliyor. yedi başlık altında işte elliye yakın eğitim modülü e, yer alıyor burada. Daha önemlisi aslında sekiz yüzü aşkın e, tedarikçi, e, bütün bu dijital hizmetleri sağlayabilecek olan e, bu platformda ürün ve hizmetlerini sergileyebilecek ve bu platformdan KOBİ'lere doğrudan ulaşabilecek. on iki ana kategori var. Yani şöyle, çünkü e, KOBİ'ler hani ben dijitalleşmek istiyorum da ne yapmam lazım e, dediği noktada aslında bir ilham kaynağı da e, burada sağlamış olabileceğiz. on iki ana kategori altında seksen başlık altında, yani yüzde KOBİ'nin e, burada kendi ürün ve hizmetlerini tanıttığı bir dönem olacak.
KOBİ'lerimize göz bebeği benzetmesini yaparken aslında somut bir gerçeklikten hareket ediyoruz. Girişimlerimizin yaptığı cironun yüzde altmış altısı, istihdamımızın yüzde yetmiş dördü, ihracatımızın yüzde otuz yedisi onlara ait. Ar-Ge harcamalarının beşte birini KOBİ'lerimiz yapıyor. Bu alandaki insan kaynağımızın yarısına yakınını yine KOBİ'lerimiz istihdam ediyor. Dolayısıyla verimliliği ve rekabetçiliği sağladıklarında KOBİ'ler Türk girişimciliğinin lokomotifi olacaklarını ispat etmiş oluyorlar. Günümüzde de verimliliği arttırmanın, rekabetçiliği sağlamanın, katma değerli hizmet ve ürün geliştirmenin anahtarı dijital dönüşümdür. Bugün kurumsal yapıdan müşteri yönetimine, ürün geliştirmeden tedarik zincirine birçok süreci verimli şekilde yönetmek ancak dijital dönüşümle mümkün hale geldi. Değerli katılımcılar, bu maratonda Türkiye olarak, e, Türkiye olarak avantajlı bir konumdayız. Ülkemizde yirmi dokuz milyona yakın insan aktif olarak iş gücüne katılıyor. Bizi dünyayla, özellikle rekabet ettiğimiz ülkelerle ayrıştıran oldukça genç ama cevval bir nüfusa sahibiz. Bu durum bizler için birden çok fırsat penceresi aralıyor. Mevcut iş gücümüzü doğru beceri ve yeteneklere yönelttiğimizde, gençlerimizi bugünden geleceğin mesleklerine hazırladığımızda yarınlarımız emin olun çok daha aydınlık olacak. Biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu gerçeğin farkındayız. Bundan dolayı işe erkenden koyulup ilkokuldan liseye kadar tüm gençlerimize yönelik en modern teknolojilerin eğitimlerini veriyoruz. İşte bu sebeple teknoloji atölyeleri açıyoruz. Uzay havacılık, e, e, teknoloji festivalleri düzenliyoruz. Global yazılım okullarını ülkemize kazandırıyoruz.
Her fırsatta dile getiriyorum, yine söyleyeceğim. Biz ille de insan, ille de insan diyoruz. Çünkü insana yapılan hiçbir yatırım emin olun kaybettirmez. Tabii bir yandan yarınlarımızın teknoloji ekosistemini yeşertecek tohumları ekerken, diğer yandan KOBİ'lerimizin mevcut kapasitesini geliştirmenin gayreti içerisindeyiz. Yine Avrupa Birliği Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında KOBİ'lerin tekstilden otomotive, alüminyumdan e, beyaz eşyaya kadar bir çeşitli alanlardaki dijitalleşme çalışmalarına da şimdiye kadar dört yüz elli milyon liralık katkıda bulunduk. Ve elbette tüm bunların yanı sıra dijital dönüşüm alanında yeni bir teşvik programı üzerinde çalışıyoruz. Dijital dönüşümü hızlandırmak amacıyla KOBİ'lerimizin dijital dönüşüm harcamalarını teşvik kapsamına alacağız. Programdan faydalanmak isteyen işletmeleri önce olgunluk değerlendirme sürecine tabi tutup ardından dijitalleşme yol haritalarını çıkaracağız. Değerli misafirler, aslında işin özeti şu. Siz hedefleyeceksiniz, biz sizin önünüzü açacağız. Siz gayret edeceksiniz, biz size destek olacağız. Bunu da en başında söylediğim gibi istişare ederek, birlikte çalışarak, birlikte geliştirerek başaracağız. Buradan hareketle KOBİ'lerimizin dijitalleşme serüveninde böylesine katılımcı, kapsayıcı <coughs> ve çok paydaşlı bir işbirliği ağı olan Akıllı KOBİ platformunu çok kıymetli bulduğumu bir daha ifade etmek istiyorum. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ni ve platformun finansörü VİSA Türkiye'yi bu güzel işbirliğinden ötürü kutluyorum.